Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee, çekmekten çok mutlu olduğum bir içerik var. E, fakat bu içerik kendi özgün içeriğim değil. E, Superkick Studios e, Çarkı Çevir ve Güreşçiyi Bookla adında bir içerik yaptı. E, ben de bunun Türkiye uyarlamasını çekiyorum. E, çarkım burada, güreşçiler farklı sadece. Hani e, güreşçiler farklı de benim planlarım farklı. Yalnız sadece videoya bir çıtırdan baktım. E, Big E hakkında planlarımız aynı. E, o yüzden hani şey değil. Hmm, video tam olarak çalıntı değil. Bilginiz olsun. Big E gelmeyebilir. E, bir saniye yalnız. Ha, çevirdim ben çarkı. Olsa da duyuruyu yapayım. üç tane güreşçi yapacağım. sekiz tane güreşçi yazdım. üç tanesini booklayacağım. E, ve Bobby Lashley geldi. E, şöyle hemen Bobby Lashley hakkında üç dakika var Bobby Lashley'i booklamak için. Şimdi e, Bobby Lashley ilk olarak şimdi Goldberg'de maça çıkacak biliyorsunuz SummerSlam'da. Bunlar SummerSlam'e kadar Goldberg'de böyle atışsınlar. Arada işte non-title matchler falan yapsınlar. E, sonra e, Big E de bu arada e, Big E de e, SmackDown'da promolar kessin. Fakat e, bunlar SmackDown'a çok bağlı kalmasın. Mesela arada W W E Championship'in adını geçirsin. Sonra Bobby Lashley ile Goldberg maçında Lashley kemeri salsın. Big E W W E Championship'i alsın. Ee, sonra işte Bobby Lashley uzun süre ortadan kaybolsun ve e, geri döndüğünde Hurt Business'ı geri toplamış olsun. E, Hurt Business'ı geri toplayınca ne olacak? Cedric Alexander, Shelton Benjamin tekrardan değer görecekler. E, bunların değer görmesine demek, Hurt Business'ı ben severdim. Güzel bir takımdı. E, Bobby Lashley tekrardan e, şey olacak. E, morallenecek. E, ve bundan sonra da Bobby Lashley'in United States kemeri potasına girmesini isterim. Ve üçüncü defa ya da dördüncü defa kemeri kazanmasını isterim United States'ı. Evet. Şöyle. Siz görebilecek misiniz bilmiyorum isimleri ama ben şey yapacağım, size söyleyeceğim. Kim geliyor? Finn Balor. Oo, Finn Balor. Şimdi e, Finn Balor, o zaman hemen başlayalım. E, Finn Balor SmackDown'da e, Roman'ı bir kere bir salsın. Baron Corbin'i de salsın. Sadece John Cena'ya odaklansın ve uzun süre boyunca John Cena ile SummerSlam'a kadar böyle atışsınlar, uzun süre dediğim. E, ama aralarında ben maç olmasını istemiyorum. Sadece promo kessinler birbirlerine. E, ve işte bu ikisi şey yaptıktan sonra en sonunda e, SummerSlam'e bir hafta kala e, bunlar yine atışırken tam fiziksel aksiyona girecekler. Adam Pearce'la Sonya Deville gelsin. Sonya Deville ve Adam Pearce desin ki e, Finn Balor'ı Roman Reigns John Cena maçına ekliyoruz desin. E, Finn Balor kemeri alamasın. Orada kemeri kimin alacağını bilmiyorum açıkçası. Yani düşünmedim. SummerSlam tahmin videoma kadar yetişir.
E, sonra işte Finn Balor orada kemeri alamasın ve Sami Zayn'le yarım bıraktığı işe geri dönsün. Bunlar e, Sami Zayn'le atışsınlar atışsınlar. Sonra Finn Balor feud'dan e, şey taraf olarak çıksın. Kazanan taraf olarak çıksın. Ve Intercontinental kemerine number one contender olsun isterim. E, Apollo Crews'tan alsın bakın. E, Finn Balor ana kemer potasından bir anda mid-card'a düştü diyeceksiniz ama Apollo Crews'tan çok daha iyidir ve e, mid-card bir kemerinde prestiji artar bakımından söylüyorum. Onu da çıkardık. Son güreşçimiz değil mi bu? Evet. Hadi bakalım. Karrion Kross geldi. Ee, bu arada sanki beşe çıkartabiliriz ya. Bir dahaki bir, bir dahaki bölümde adayları on yapacağım, beş yapacağım. Şimdi de beş yapacağız bu arada. Video kısa sürmesin diye söylüyorum. Hemen isterseniz başlayalım Karrion Kross'u booklamaya. Şimdi Karrion Kross abi e, Jeff Hardy ile şu an feud'da. Keith Lee ile de birkaç maça çıktılar. E, Keith Lee bu Karrion Kross'a kafayı takmış olsun. Bunlar Jeff Hardy ile e, birkaç haftada belki SummerSlam'e kadar, belki SummerSlam'dan bir iki hafta daha falan uzatabiliriz. E, Keith Lee ile bir şey olsun. Aralarında bir kızış, e, kızışma olsun ve e, Keith Lee bundan, bu haftadan sonra yapılacak tüm Jeff Hardy Karrion Kross maçlarına ve segmentlerine girsin. Promo ise Karrion Kross gömsün, Jeff Hardy'yi desteklesin. Maçsa Jeff Hardy'nin kazanmasına şey yapsın. Hem de e, Jeff Hardy için de güzel olur hani e, feud'dan galip ayrılması. Sonra Karrion Kross uzun süre gömülsün, gömülsün, gömülsün. Kim gelirse abi jobber'lara falan gömülsün. Sonra Karrion Kross bir promosunda Scarlett'e gönderme yapsın. Scarlett'e göndermeleri yaptıktan sonra Scarlett bir anda yanında şey olsun, yani ışıklar kapansın. Kırmızı olarak kapansın ama yani kırmızı gölgelendirmeler falan olsun. O şeyi anladınız siz işte. Karrion Kross atmosferi olsun ve Scarlett bir anda gelsin. O Scarlett geldikten sonra bu Karrion Kross ne N X T şampiyonluğunu salsın ve W W E şampiyonluğunu oynasın. Double champ olsun. Ee, Karrion Kross'tan bahsediyoruz ama e, bence güzel olabilirdi. Karrion Kross çıkardım mı? Dur, çıkarmamışım, onu silelim. İki güreşçi daha yapacağım şimdi. Video kısa oldu çünkü biraz. Bakalım kim gelir? Xavier Woods. Xavier Woods geldi.
E, şimdi burada biraz New Day de katmak zorundayım. İlk olarak abi Big E dedik, e, cash in yapıp Raw'a geçsin dedik, değil mi? New Day e, yine burada şeye bağlayacağım. Superkick Studios'a bağlayacağım biraz ama sonra toparlayacağım. E, New Day bunu kutlamaya gelsinler. Alsınlar kollarını işte New Day Rocks'la. Sonra bir anda ilk Kofi ile Xavier Woods Big E'yi tepelerinde tutarken Xavier Woods çak diye çekilsin böyle, Big E düşsün. Sonra işte Xavier Woods alsın mikrofonu desin. E, Kofi de hak etmiyordu, Big E de hak etmiyordu. İkiniz de W W E şampiyonluğunu hak etmiyordunuz. W W E şampiyonu en çok ben hak ediyorum desin. E, sonra işte ikisine de saldırsın. Ve e, eski takım arkadaşı e, W W E için en iyi, yani W W E'nin en iyi takım olarak adlandırdığı New Day dağılsın. E, sonra belki reunion olur mu bilmiyorum fakat Xavier Woods Big E ile e, kemer feud'una girsin fakat kazanamasın. Çünkü abi ben e, Xavier Woods'u kesinlikle W W E Championship potasında görmek isterim. Neden? Abi Kofi bak o kadar Xavier Woods Bobby Lashley ile maça çıktı. Bobby Lashley'i pinledi. Money in the Bank'te sonuç olarak maça çıkan Kofi Kingston oluyor. Ben haksızlık yapıldığını inanıyorum şeye. E, My man Xavier Woods. O yüzden artık böyle Xavier Woods takımı dağıtacak. En beklemediğiniz adam Xavier Woods, en harcayan adam Xavier Woods takımı dağıtacak. Son ismimiz, kalan isimler Seth Rollins, Big E, Drew McIntyre ve Edge. Hatta işler biraz daha kızışsın, ben Big E'yi çıkartıyorum. Çünkü Big E'ye söyleyeceklerim bitti. Çeviriyorum abi. Drew McIntyre mı, Edge mi, Seth freaking Rollins mi? Drew McIntyre galiba. Evet. Oo, Drew McIntyre. Şimdi Drew McIntyre biliyorsunuz en son ne yaptı işte? Jinder Mahal'le feud'da şu an. E, SummerSlam'den hemen sonra e, Jinder Mahal Drew McIntyre feud'undan galip olarak sıyrılsın. E, ve artık Jinder Mahal'in esamesi okunmasın Monday Night Raw'da. Anca main event'e falan çıksın. Main event'ten kastım show olan main event. Hani Raw'un main event falan değil. E, Drew McIntyre bir süre ortalıktan kaybolsun. Sonra SummerSlam'dan sonra Damian Priest kemeri inşallah alır. Aldığını varsayıyoruz bu booking'de. E, Damian Priest kemeri aldıktan hemen sonra John Morrison'la Drew McIntyre feud'a girsin. John Morrison'la Drew McIntyre'ın girdiği feud'da United States Championship Number One Contender Number One Contender olmak için savaşacaklar. Ee, sonra işte bu feud'a şey de dahil olsun, şampiyonumuz da dahil olsun, Damian Priest.
Ve ikisiyle de işte e, maça çıksın. Artık yeni ismi ne Number One Contendership maçının? Contender Match galiba. Contendership maç ya da Contender Match. Daha kısalttılar ismi. E, ve bu maçı John Morrison kaybetsin, Drew McIntyre kazansın. Sonra Extreme Rules'ta ya da ondan bir sonraki Pay-Per-View'da Drew McIntyre Damian Priest maçını görelim. Drew McIntyre da kemeri alsın. United States Championship'le efsane şeyler yapabileceğine inanıyorum. E, fakat e, United States'i aldığında heel turn yapsın. Eski attire'ına falan dönsün yani. Öyle öyle heel turn yani. iki bin on sekiz. Evet, sanırım e, video bu kadar. <laughs> Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Superkick Studios'a teşekkürler. Bay bay.